Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte büyük kutu açtım arkadaşlar dün akşam. Bakalım ne çıktı, şu an görüyorsunuz zaten ekranda 13 altın yazdı, sağ altta da 3 yazıyor. 40 altın altında yazınca muhtemelen veriyor arkadaşlar. Ondan sonra bu arada arkadaşlar bunlar ekran görüntüleri. Sonra bir daha basmak 2'de yanıyor. Yani büyük kutudan 2 karakter, yani karakter olmayabilir, aksesuar yazı gücü de olabilir. Ama 2'de yanıyor arkadaşlar. Sonrasında bir tık daha yaptım ve Mr. P çıktı. Bir de yani arkadaşlar oran 0.02. 0.02 zaten en aşağı 0.01 olduğu için en aşağıdan birazcık yukarı. Bu oranda hiç beklemiyordum Mr. P. Dedim ikincisi hangisi arkadaşlar? Baktım ikincisi de Squeak geldi arkadaşlar. Ardından arkadaşlar zaten görüyorsunuz. Bir büyük kutudan Mr. P ve Squeak çıktı. Bir de oranım o kadar düşük. Yani efsanevi arkadaşlar muhtemelen 2 yıl boyunca kat çıkmaz diye düşünüyorum. Arkadaşlar neyse, ben bu video zaten kısa bir videoydu. Size bunu göstermek istedim sadece. Görüşürüz, bay bay.